Hepinize merhaba arkadaşlar. Sesim kötü gelebilir. Onun için onun adına özür diliyorum. Şimdi hiç parasız ve klas bir Roblox yükleme yapacağız. Şöyle kanalımı yine de nedense açtım. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Yüzümü tanımladı bir saniye. Google'a bakın APK Pure yazıyoruz. Bu çıkıyor, tamam mı arkadaşlar? Ne sonra? Arkadaşlar buradan bunu indiriyorsunuz, APK Pure'yi.
Hüseyin baba ne yapıyorsun? İyi. Aradım ama seni meşgul işte hala.
Sonra indirince Roblox'u indir diyorsun. İndiriyor.
Ya dedim size lazımsınız ya bir saat falan.
Sonrasında ne yapacağımızı gösteriyorum. Şu VPN, Secure VPN, onu açıyorsunuz.
Kaç gibi olur sana uygun? Alırsın.
Para mara istiyor. Hayır hayır diyorsunuz sağ üstte.
Yani kaçta başlıyorsun sen işe ama erken başlıyorsun değil mi canım?
Oradan giriyorsunuz. Bak şu anda Roblox şu anda girmez. Çünkü VPN kapalı. Birazdan atar.
Hı.
Birazdan atacaktır.
10-11 böyle bir yarım saat bir saat sıkıştırsan.
Atmadı lan. VPN'imize bakalım.
Tam tersi.
Açık değil. Evet.
Lan ne sende bu dümsüzlük var ya bende var. Benim rezil olurum <laughs> hayatımda.
Bakın şimdi bakın. Bak, Almanya'ya bağlanmış.
Benim yerime başkası 3 tane şirket açtı.
1 saat kullanmışım.
<laughs> Benden sonrakiler bir tek ben açamam.
Şimdi gelin. Bu ekrandan da sol üstte bağlantı raporu var.
Lan Hüseyin baba sen değil mi? Dümsüzlük sende değil mi?
Ona tıklıyorsunuz.
Ne olur içimi rahat.
Burada bağlan diyorsunuz. Reklamları çıkabilir, çıkıyorsunuz.
Yok. Tamam gel sabah ben.
Buradan 2 saat diye bir sınır yok.
Kurban olurum.
İstediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz.
Aşkta kazandım kardeş, öyle düşün.
Şimdi ben bir bu ekran ara fonu yenileyeyim.
Evet, ben öyle kandırıyorum kendimizi, ne yapalım?
Bir saniye.
<laughs> Hiç sorma ya. Evlilik kadar dünyanın en saçma şeyi.
Şöyle. Ara fonu yenile.
Mal gibi. Hadi ben yaptım kendimi. Sen niye yapıyorsun?
Şöyle bir gelin.
Özge'yi uyarmam oldu.
Roblox açılıyor şu anda. Açıldı. Ben klas olarak herkesin oynadığı, herkes oynamıyor da Brookhaven'a giriyorum bilerekten.
Tamam kardeşim, sonra haberleşiriz o zaman. Ya bizim bu Blue Life'ın müdürünün kızı.
Giriyorum evet. Bekleyin.
Tamam mı? Müdürü Gürcan Yıldıran mı Yıldırım diye biri.
Hemen. Bu ekran gayet normal.
İçerideki bilmem ne bilmem ne. TOBB'a gidecek. TOBB daha onay verecek. Sonra gene arka gelecek.
Böyle biraz sürebiliyor.
Bu arada Blue Life bizi çok uğraştırıyor. Blue Life'da sigorta muhasebeciyle beraber hazır bir tane sigorta firması.
Ve polis sesleri geldi.
Tamam mı?
Ekranı attı.
Onu biz ama Blue Life ben para kaybediyorum herhalde.
Ben de daha önce böyle olmuyordu. Ama şimdi ilk defa oldu.
Ondan sonra o da dedi ki bir tane şeyde Malatya'da bir sigorta firması var.
Bu kadar uzun sürmez normalde. Ama eğer diyor ki sürümü yenilemeniz lazım diyor bazen.
Bizim Haşim diye bir adam var işte arkadaş ama onun sigortasını devralıp hemen bir hafta sonra başlayacak.
O durumda APK Pure'yi bir daha indiriyorsunuz. Ve Roblox'u bir daha yüklüyorsunuz.
Anladın mı?
Sonra VPN'i de yenilemek için silip yeniden yüklüyorsunuz VPN'i.
Şimdi sen de sigorta şirketi sahibi olduğun için işlemin hızlı oluyor. Devrede alabiliyorsun.
Ve oluyor, bitiyor. Bu arada neden girmediğini ben de bilmiyorum.
Ama Blue Life'dan vazgeçmeyeceğim. <laughs> Tamam mı? Sadece akışına bırakacağım.
Arkada yürüme sesleri geliyor.
Yani acele etmeyeceğim.
Ha tamam geldim.
Ne yapıyorsun lan?
Avatarım nasıl ama? Bu yeni hesabım beyler.
Anlamadım. Ne? Ne?
Cevabı ver, manyak mısın oğlum?
<laughs> Yeni hesap olduğu için.
%10 ne olacak falan. Bir de şey ya şöyle biraz onların iş başlasın anlarsın ne demek istediğimi.
Arkadaşlar bu arada duyuru olarak söyleyeyim. Ben artık VR'la video atacağım.
Paraya girip gelip gidince görünce
Annem VR gözlük alacak. Ben girdim mis gibi de.
ve
VIP olduğum için bunu alabiliyorum.
bana herkes isyan ediyor personeller falan.
Ay premium.
Bugün kız beni aradı ağlıyor, tamam mı?
Her şey oluyor.
Bölgede sıkıntı yaşamış, çıkmak istiyor. Ben dedim ki hani haklarına girmeyeyim dedim, çıksınlar.
Gelin bakalım.
Maaş alıyorlar sonuçta. Ben biraz bugün gittik buluştum diyorlar yeter.
Bak gördünüz değil mi? Bu taktiği uygulayarak girebilirsiniz.
Bizden sonra çıkanların hepsi açtı yeter. Niye çıktılar falan.
Eğer bir hata olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Yani bir de Boran hastaneye yattı ya.
Kendinize iyi bakın.
Ben bir hafta 10 günde öyle durdum.
Ve
O yüzden sıkıntıydı.
görüşürüz.
Sabah haberleşiriz.
Bay bay.
Buna niye oldu bugün de?